This is P Z Music.
Herkese merhabalar. Yeni bir L S P D F R videosu ile karşınızdayım. Bu bölümde Asayiş serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, bugün yeniden Emektar Era ile birlikte Asayiş devriyesine çıkacağız. Bayağıdır Era Asayiş çekmiyorduk. Bunu güncel haliyle çektiğimizde hatırlamıyorum. Herhalde eski haliyle çekmiştik. Bu birazcık daha bakımlı, çok yıkmadık bunu. Temiz kalanlardan. <laughs> Neyse o zaman şöyle telsizle açalım. Show me tenate.
Copy that. one Sam eighteen. Proceed with patrol.
Haydi bismillah. Ne oluyor gene, aranan birileri varmış. Kim nerede aranıyor ya? Ne oluyor burada, niye yoğunluk var? Uf yavaş dayı yavaş, aldın adamın arabasını be. Şöyle soldan devreye çıkalım. Era'yı da seviyorum ya. Bu Era iyi kaçıyor, güzel yanlıyor. Bunda kovalamacalar güzel, zevkli oluyor. Burada durumlar nasıl? Gerçi burası biraz akşama doğru hızlanıyor ama. Böyle bir göz gezdirelim. Ne var ne yok. Ya bağla dayı bağla, bakayım bağla da. Kimmiş, ismi neymiş? Labrux X'li mixli bir şey, ne bu, bu bizi dağıtmasın şimdi. Polis tarafından aranması olan bir eleman. Bilmiyorum, tamam Grove'a doğru gidiyoruz şimdi, dur bakalım. Yol üstünde arama yeri çıkarsa almaya çalışırız. Bu ne yapıyor lan? Ama seni alacağım he. Ne, plakası da gözükmüyor.
yüz otuz sağ çek, sağda kal yüz otuz.
Kaçıyor mu lan bu? Hay Allah cezanı vermesin senin. Ne yapıyorsun ya? Merkez kaçıyor bu şahıs. Kaçamıyor. Bak bak. Ulan. Ver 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 ver, destek ekip var şuraya.
Attention all units. Target spotted westbound, driving a red Ubermacht Oracle Coupe on uh Lawrence Lowenstein Boulevard.
Bizim emektarı dağıttılar yine. Oğlum haritada da göremiyorum adamı, bak kaybetmemem lazım bunu.
All units remain on alert.
Yapıştır aracım, yapıştır, haydi haydi haydi.
Target last seen heading west, doing sixty miles per hour on uh Dutch London Street.
Aç yolu aç yolu aç yolu. Kes abi, önünü kes önünü, ne yapıyorsun ya?
Ulan şerefsiz sağ çek lan.
Ekip çağırdık, gelecek ekip halen.
Assistance required on Dutch London Street.
Buradan da çağırayım. Yine güne kovalamacayla başladık. Neyin var da kaçıyorsun be kardeşim? Era'da hafif araba durduramıyoruz ki. İn lan aşağı, in aşağı. Çek. Çek. Yine tavaf ettirdin bizi ortalığı. Tamam aldık aldık, sıkıntı yok.
Attention all units.
Dur bakayım neyin çıkacak senin, Allah bilir şimdi.
Suspect arrested in Little Seoul. All units, code four.
Bu dayının evraklar niye gelmedi lan bize? Baga mı girdin? Allah cezanı versin lan senin. Baksana içinden geçiyoruz adamın. Bunu o zaman yatır aşağı. Şokla abi, şokla şokla. Tamam, sireni öten gitsin.
In progress on Palomino Avenue.
Sireni öteni durdurduk da. Oğlum ne yaptınız? Ben zaten bir tane vurmuştum. Siz niye otuz tane şok attınız adama ya? Dur bakayım bir kurcalayayım ya. Geldi. Kalk lan kalk. Kalk oğlum, kalkmazsan daha beter şeyler gelecek başına. Kaldıramıyoruz ki ama eleman, eleman bug'lı. Yok abi ben dokunamıyorum buna. Ne G B T sorgu yapabiliyorum ne bir şey. Haritada çıkmadı ya zaten. Anladım ben bunda bir şeylik olduğunu. Aracını bir arayayım. Kutu kola. Araç çalıntı mı peki? Plakasını da sorgulatalım.
Target vehicle license plate zero six William Charles Henry one three zero.
Julia Hansen adında birinin üstüne kayıtlı çıktı.
Target is ten four.
O abimizinmiş. Tamam. Al bunu götür. Ulan ne biçim adamsın sen, götüremiyoruz da ya. <laughs> Tutmaya tutamıyorum. Şu şekilde durduracağız mı? Ama dedim değil mi, sen aranıyorsun dedim ben sana. Alabiliyorsanız alın. Ben şu <laughs> arabayı çektireyim.
Flatbed, assistance required in Little Seoul.
Ortalığı karıştırdık hemen ya. Aldın mı Sülo? Geldi mi kendine?
Attention all units. Suspect apprehended on Calais Avenue.
Yok.
All units stand down.
Alabileceğim mi bunu? Bunu alabiliyorsan alsana. Aldı herhalde. Ne oluyor oğlum? Havadan iniyor gene birileri. İyi tamam. O abiler aldı bunu götürdü. Çekici de geliyor, hadi ben gidiyorum. Dayı bizi oyalayacak yoksa. Zaten arabayı da çizdik. Gel lan Sülo. Bu trafikçi abi ne oldu? Görevi bitirdi herhalde. Evine doğru gidiyor.
Citizens report a Disturbance in Vespucci Canals. Unit respond code one.
Bağla bir bakalım. Show me en route.
ten four, copy that. one Sam eighteen.
Sokakta biri uyuşturucu mu çekmiş, alkol mü içmiş, ne yapmış?
Roger that. We're on our way.
Bir çevreye rahatsızlık olayı söz konusu. Bir bakalım şuraya. Asayiş olaylar. Baksana bu arabanın el freni çok güzel tutuyor. Ne oldu? İçeride parkta mı?
Attention, this is dispatch. Officers are at the scene.
Investigate disturbance. Bu şu dayı mı? O dayı herhalde. Dursun bakalım araba böyle. De ekip çağıralım.
Backup required on, um, Bay City Avenue.
Ay yaşların ne yapacağı belli olmuyor. Silah sıkar mı kar bir şey olur. Bölgedeki ekiplerden takviye gelsin.
Spending two hundred dollars on vintage footwear is anti-capitalist.
Abicim ne yapıyorsun? Ayakta duramıyorsun. Fırfırlı pervaneyi de koymuşsun önüne. Ay Allah cezanı vermesin.
That's the last straw.
Dur dur rahat dur. Bak. Al şunu al.
No way!
Var mı?
Oh, crap!
Bizle konuşacak biri, ihbar eden biri gözükmüyor herhalde. Tamam, elemanı bulduk.
That show is amazing.
Yep.
Aynen, konuşacağımız biri yok.
Oh, man! Bitch ass!
Aldın mı Sülocum?
Trying to mess with me?
Attention all units. ten fifteen, suspect in custody.
Aldık aldık. Şüpheliyi aldık. Bir G B T'sine bir bakalım.
Attention all units. Suspect apprehended in Vespucci Canals.
Aa, hoş geldiniz.
All units return to patrol.
Oğlum G B T'ye bakacağız ya. Sülo bir üstünü ara.
Hey!
Daniel Johnson. Doğru muyum? Doğrudur. Aranma mevcut çıktı zaten. Neden? Hırsızlıkta kullanılan aletleri bulundurma. Ağrı kesici çıktı üstünden. Nargile araması. Hır zır. Tamam, tutuklanma aranma mevcut diye girelim buraya. Uyuşturucu mu içmiş? Ne yapmışsa bilmiyorum. Alsın ekipler bunu merkeze.
Assistance required in Vespucci Canals.
Loser!
Kod for. Ne yaptın <laughs> abi?
Attention all units. Code four. No further units required.
Devirdin ortalığı. Tamam, devam ki. İyi, ekipler aldı onu, paketlesin. Biz şöyle sağa sola bir bakalım. Sana arabada çıtırdamaya başladı. Ne oldu lan, hararete mi kalkacak? Havalar sıcak, arabalar da dayanmıyor. Bir kovalamaca gördü. Yanacak Era'nın motoru. Bu niye koşuyor lan? Köpek senin mi lan? Bu dayı ne ayak? Görev mi var? Oyunun görevi var burada herhalde.
I said, it was looking in the night sky.
Sen ne anlatıyorsun be abi?
Up there in the night sky, I,
Ne anlatıyorsun be abicim sen?
I said, Hey, what's up, homie?
Dur şimdi başlattırma, kimliğini versen bana.
Kifflom.
Bakalım şunun G B T'sine. Böyle iki bin üçlü mü olur bu oğlum? Aranma filan bir şey çıkmadı. Tamam dayı, bekleme yapma burada.
All right, off you go.
Hadi. Dilenci midir nedir ya? Bu ekipler anca mı geldi lan? Yok, bizimkiler değilmiş onlar. Devam et, devam et, yürü haydi. Biz buradan dönelim kendi mühitimize doğru. İhbar var diye geldik. Kovalamacı da sürükledi bizi buraya. Evet, ne oluyor lan? Davis'e doğru gidiyorduk zaten. Bağla bağla.
Copy that. We're moving right now.
Oğlum. Cesaret hapı mı içtiniz? Ne yapıyorsunuz? Grove'daki petrol soyulur mu lan? Bırak şimdi adamların petrolünü koruyacağız derken olan bize oluyor. Dayı ne yapıyorsun oğlum? Öyle önüme mi kırılır lan? Bastır bastır bastır. Ekip de gelsin olay yerine.
Wired on um, Alter Street.
Gir abi, gir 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 gir. Uf. Uh uh uh. Ulan gavur. Seni gavur seni. Lan bana niye sıkıyorsunuz oğlum?
Attention, this is dispatch. All units, code four.
Gene kafayı yedi bunlar.
No further units required. Attention all units, code four.
İşe yaramaz herifler.
No additional
Allah Allah. Beni mi sınıyorsunuz kardeşim? Sülo senin de kafanı kıracağım. Geçenlerde de sen yaptın aynısını bana. Bana niye sıkıyorsunuz oğlum ya? İhbar mı bozuk, oyun mu bozuk? Anlamadım gitti, bunlar kafalarını esiyor, beni taramaya başlıyorlar ya. Hayır, hedef ben miyim Tayfun? Söyle de ona göre ben de size karşı cover alayım yani. Gerekirse çatışırız ya. Hayret bir şey ya. Bu ne lan? Torbacı mı lan bu? Dur, torbacı var galiba. Hop. Yeğenim gel. Kapat kapat. Telefon kapa lan. Bak buraya. Kimlik ver. Alkol. Alkol var diyor herhalde. Bir G B T'ye bakacağım. Dön bakayım üstüne. Alver yaptınız orada, bir şeyler yaptınız ya. Gel buraya, kaçma şimdi. Bak. Senin canın dayak istiyor herhalde. Gel buraya. Tur turbo moda bağladım gene.
target heading north on foot in, uh, Strawberry.
Bak bir koyacağım şimdi. Elimde kalacak. Çök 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 çök. Çök, sıkacağım yoksa. Senin kabak kafana ben. Çat. Söylenme, silah mı çıkartacaksın, ne yapıyorsun?
Attention all units. Suspect apprehended in, uh, Strawberry. We are code four.
Benim şunun G B T'sini. Sülo gel lan buraya. Hiç çalışmıyorsun bugün.
Edward Velkov. Niye kaçıyorsun abisi?
Citizens report on um, Vespucci Boulevard.
Silahlı bir vatandaş.
Units respond code three.
Showman Road.
Acknowledged. one Sam eighteen.
Ben ne diyorum, bu ne diyor ya?
Proceed to patrol area.
İşaretli hap. Ne lan bu hap? Bak benim sesim mesim de gitti. Konuşmuyorum da. Bir ekip gelsin bu şuraya.
Backup needed in Strawberry.
İşaretli bir haplar filan bir şeyler çıktı üstünden de. Ne olduğunu bilmiyorum.
This is Ocean One. We can get that.
Şuradan arabayı alalım. Ekiplere vereceğim, ondan sonra ihbara geçeceğim. Bir yol verin. Devam et abicim, devam et. Nerede lan ekipler? Heh, geldiler. Bunun daha önceden aranması var mıymış? Yokmuş. Tutuklanma kaydı da yokmuş. Dur bakayım. Aracı getirdik şuraya. Üstündeki şeylere de bir bakalım. Uyuşturucu mu ne bu? Silaha bastık yanlış. Hap bir şey çıkmadı. Normal ağrı kesici herhalde.
Assistance required in Strawberry.
Alın ifadesini. İhbarımız var. Oraya gidelim şimdi. Silahlı vatandaş. Aman bak. Ulan şeyi de girmedik. Armor'u da giymedik gene. Arabada giyebiliyor mu lan? Tüfekle mi çıkayım? <laughs> Ne yapayım? Dur. M P beşi çektim ben. Silah var dediler. Kendimi koruyayım yana da. Ablam. Bak kendini zor kaldırıyorsun. Ne yapıyorsun? Ablacım ne yapıyorsun? At o silahı. Çek sağa. Abla silah at.
Perp located. In pursuit.
<laughs> Ben sıktım mı lan, bir parende attı ama. At onu, at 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 at. Heh. Ver olay yerine bir ekip ver.
Assistance required in Little Seoul.
Bağla onu Sülo.
Adam four, copy.
Tamam değil mi? Güvendeyiz. Tamam, yancısı mancısı çıkmasın şimdi bir yerden de.
Attention all units. Suspect apprehended on uh Lockport Freeway. All units stand down.
Ablacım psikopat mısınız? Bak ekipler de gitti, yukarıdan geldi herhalde ya. Üstünden bir şey çıkmadı. Şöyle aranması falan var mı? Yok, aranması da yokmuş. Deri getirdik buraya. Dur bakalım şunun silahına bir bakalım. Heh, dur. Hazır buradayken ben de bir armor giyeyim kendime de.
Tamam. Şimdi oldu. Ablanın tabancasını sorgulatalım. Kaydı mevcut çıktı ama taşınma izni yoktu herhalde. Aynen. Yasa dışı ateş silah bulundurmadan bu ablayı işlem yaptık. Ekiplere verelim alsınlar.
Assistance required in Little Seoul.
Tamam.
Five.
Ulan ne oldu dedim. Öldünüz mü dedim lan.
Unit respond code one.
Bu ne dedim böyle. Bu neymiş? Muhtemel hırsızlık.
Roger that. We're on our way.
Ölmemiş. Bunlar buranın yerlileri. Dur bakalım şu muhtemel hırsızlık neymiş bir bakalım. Gecenin üçünde ne olacak başka? Dur abi biz geçeyim şöyle. Aman abi. Dayı evi mi soydunuz? Nereyi soydunuz ya? İnşaat, inşaat mı lan orası? İnşaata mı girdiniz? Vay üçkağıtçılar inşaattan demir çalıyorlar. Dur şimdi bakalım. Siren de açmayayım da. Topuklamasınlar. Yo inşaat değil lan, belediyeymiş. Oha, inşaat olsa daha iyiymiş.
Attention, this is dispatch. Officers on site.
Bu mu? Hırsız bu muymuş lan? Ekip ver ekip.
Assistance required on, um, Occupation Avenue.
Nereye? Ne çaldın lan?
This is Ocean one, we can get that.
Ya bunlarda da hiç diyalog yok ki. Abim bak hele buraya. Sallana sallana gidiyor bir de hiçbir şey yokmuş gibi ya. Oğlum belediye soyulur mu lan? Kimlik ver bakayım.
Kifflom. Thanks.
Bakalım bir G B D'sine. Abla seni niye durdurduk?
Hi.
Biz senden de bir kimlik alayım madem.
Hello. Kifflom.
Akrabalık var mı?
Appreciate it.
Senin de bir G B T'lere bakalım. Yok, arama yok. Şu arkadaşın bir üstünü arayalım. Kaçma kaçma. Kaçma.
I used to be a boxer.
Aa, bıçaklayacak bir de, bıçak yediğim yemediğimiz kaldı.
I see the perp. We're in pursuit.
Gel buraya. Buraya gel. Koşturma bizi sabahın köründe.
The Golden Glove in the high school.
Sıkacağım bak.
Bullshit. You lame ass.
Oğlum.
Go somewhere and die.
Sıkmadan alayım diyorum.
One dumb move, asshole.
Sen aranıyorsun ama.
Shit. Stop! Police! Terrible.
Bak.
Target seen heading south on foot on, um,
Lan vurun lan vurun lan. O vursanıza.
Better chill.
Occupation Avenue.
Lan ne adamsınız ya.
Adamlar tutuklamayı unuttu bak. Yiyeceğim bıçağı. Acile gideceğim, en son o olacak.
I love my kids.
Seni bizzat ellerimle teslim edeceğim lan.
Attention all units. Suspect is ten fifteen in Alta. All units, code four.
Lan dombik. Saplayamadın lan bıçağı bana. Sülo ne yapıyorsun lan? Gene fotoğraf çekmeye başladı bak. Allah'ın sakatı. Ya seni sen de var ya bir yapıştıracağım şimdi suratına. Burada görevdeyiz. Çıkartmış telefonu, şakır şakır arkada bir şeyler çekiyor. Ananı satayım, araba yok. Lan hırsız teyzeymiş, arabayı çaldı.
Any unit in the central area. We have a civilian requiring assistance.
Ya ne biçim adamsınız siz ya. Dispatch, I need a car. Arabayı çaldılar, çaldılar. He, he bizim arabayı gönder bir tane daha, ver bir tane daha.
Attention all units. Assistance needed near Alta.
Hayır, bari iş yapmıyorsun, bari arabaya sahip çık lan. Ne ara götürdüler, şurada iki adamı paketledik, arkayı bir döndük, arabayı götürmüşler ya. Eray'ı da pert etti zaten getirene kadar. Sana güzel bir ceza açacağım oğlum. Polis memurunu öldürme girişiminde bulunur ha. Uyuşturucu madde de çıktı bundan. Abi ver güzel bir şey ver. elli yedi lapis. Oh. Eyvallah eyvallah dayı. Gel seni de bırakayım. Sabahın köründe araba getirdi adam bize. Bin hadi bin. Sen, sen neyle gideceksin dayı? He, ona da bir araba daha getirdiler. Sen, seni almaya geldiler.
We have a disturbance in Burton.
Yet, yeter abi. Show me ten seven.
Acknowledged. one Sam eighteen.
Sabah ettik daha. Şu elemanı da tıkıyorum içeri. Ben gidiyorum. Yani absürt bir bölüm oldu. Ekip arkadaşlarım bana sıkıyor. Beni öldürüyor. Arabayı çalıyorlar. Tombik geliyor bıçaklamaya çalışıyor. Arabayla kaçan eleman baga giriyor. Ne bileyim ya. <laughs> Gökten adam iniyor. Alın abi bunu. Hadi ben vereyim. Gel Emre. Seni de tıkayım içeri, ben gidiyorum. Sabah oldu. Ya şurada çözeyim. Çözdün mü lan? Tamam. Kal burada. Evet, bu bölümde böyle sonlandıralım. Fikir ve önerilerinizi mutlaka yorumda belirtin. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı da unutmayın. Sıradaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.